Mobilya sektörünü ham madde krizi vurdu. Fiyatlar 2 yılda %200 arttı. Tüketici de talepte kısıtlamaya gitti.
Mobilyaların hem üretimini ve sonrasında da teslimleriyle ilgili süreci yönetmekte bir hayli zorlanıyoruz.
Sebebi ham madde fiyatlarındaki yükseliş. Bu artış en çok yeni evlenecek çiftleri etkiledi. Zira fiyatlar 2 yılda %200 arttı. MDF, sunta, sünger gibi ham maddelere yüksek oranda zam gelmiş, mobilya fiyatlarını artırmıştı.
Ham maddeye ulaşmamız ve bu ihtiyacımız her geçen gün daha da artıyor.
Ham madde fiyatlarındaki fahiş artış hem üretici açısından hem de nihai tüketici açısından ciddi problemler oluşturuyor.
Tüketici de artan fiyatlara karşı talepte kısıtlamaya gitti.
Her geçen gün zamlanan bu ürünlerin hem tedariği hem de müşteriye anlatma kısmında yaşadığımız sorunlar devam etmekte.